Uno, dos, tres, hey!
Herkese merhabalar. Bugün Jhin oynuyorum. Karşımızda Jinx var, Ezreal var belki de. Hatırlamıyorum. Birkaç gün <laughs> önce oynamıştım. Her neyse, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Ki lütfen beğenin yani. <laughs> Ee, anne, izleyin, abone olun. Beni fazlasıyla mutlu etmiş olursunuz o şekilde. Şu an kimin nereye gideceğini bilmediğim için karşı tarafta değişik şeyler yapıyorum. Dediğim şeyi yapıyorum. Jinx ve Ezreal olabilir diyorum. Ve onlar mı vardı yoksa başkası mı vardı da hatırlamıyorum. Benim yanımda Lux var. Bilerek Lux'ın yanına Jhin aldım. Çünkü o ilk yeteneğini tutturduğu zaman ben de e, ikinci yeteneğimle ve üçüncü yeteneğimle vesaire kombolayabiliyorum. Yani adamlara koridoru dar etmiş olabiliyoruz, oyunu dar etmiş olabiliyoruz. Ondan dolayı böyle bir şey yaptım. Gelmelerini bekliyorum. Gelmiyorlar. En azından bir tane minyon kaybetsinler diyorum. Ondan sonra devam ediyorum. Amacım yavaş ittirmek, çünkü minyon dalgasını biriktirip de e, gidersem en azından başka yere e, adam daha fazla uğraşmış olacak ve daha geç gelmiş olacak. <clears throat> Karşımızda şu an Ezreal var. Jinx'in de gelmesini bekliyorum ama gelmiyor daha. Ama geldiğini de hatırlıyorum bir yandan. Bu şekilde mesela Lux yakında olsaydı e, ilk yeteneğiyle kombolayıp daha fazla vurabilirdik. Şu an <clears throat> Jinx de geldi. Hop, bir ara topa gitti galiba, evet. Oyun başı bir şekilde topa gitmiştiniz sebepsiz yere. Nedenini bilmiyorum. Bu biraz normal oyun olduğu için kolay da oluyor bu şekilde, anlanır. Onlardan dolayı. Yanlış atıyorum üçüncü yeteneği, hop. Vuruyoruz, dürtüyoruz. Baya iyi dövüyoruz. Galiba yanlışlıkla misklik atıyorum ben oraya doğru. İkinci yeteneği. <clears throat> Burada mesela e, şeyi ara ara dürtmesi iyi bir şey Lux'ın. Zorlaması vesaire. Bu yanımdaki Lux bayağı iyiydi. Ben normalde yanımda Lux sevmem. Çünkü genellikle büyük hasarlar ve adam bir şekilde aldı da yani ben orada canını falan görmediğim için e, aldığını bile görmemişim. Canı azdı zaten, onu hatırlıyorum ama o denli vurup alacağını düşünmemiştim. Bilerek yakalandı, sıçrasını aldık.
Ee, <clears throat> bu yanındaki Lux gene iyi. Her ne kadar hasar falan kasacak olsa dahi e, oyunu en azından support'ta ne yapması gerektiğini biliyor. Minyona vurmaması gerektiğini biliyor mesela. O sebeple iyi bir şey benim için. Bir yandan çay içiyorum, kusuruma bakmayın. Kendim ayrı bir eşya dizilimi yapıyorum. Ee, burada yer yer ben biraz daha nasıl desem. Muhtemelen şunları alacağım. Ebedi. Ondan sonracığıma e, neydi? Top atan şeyin adı neydi? Uzaktan vurduran. Onu alacağım. Sonra muhtemelen statik alırım. Ondan sonracığıma hop tutuyorum. Adı nedir? Adı nedir? Adı nedir? E, zırh deşme alabilirim. Belki de başka bir şey. Orada Olaf saçma sapan bir biçimde giriyor. Mesela bizim de ekranımızdan çıkıyor. Ve kötü durumda kalıyor. Ulan ben de kötü durumda kalıyorum. Zor bela yaşıyoruz. Ultisinden kaçıyoruz. Yaşamıyormuşum. Pardon. <laughs> Olaf'a ben direkt işaret atıyorum. Ne yapıyorsun diye. Manyak gibi girdi. Mesela bu adam da jungle bilmeyen adam. bire dört gerideymişiz mesela. Bir tek Lux kill'i almış. Adam sıfır iki sıfır gidiyor. Maşallah yani. Bir defa da ölmüş geldi. Burada hep beraber öldürttü bizi. Yani insan bir işaret atar. Geliyorum der vesaire. Ben direkt ultiyi direkt açıyorum ki kaçmadan ben bunları vurayım. Oraya doğru olan biri de hareket etmiyor. Ezreal'ı vuruyorum. En sonunda Ezreal kaçıyor ne yazık ki. Belki Jinx'e vursaydım o sonuncuyu ölebilirdi Jinx. Jinx'in sıçrası da yoktu. Ezreal'ın var ama gene de Jinx'i öldürüyorum yaptığı hatadan dolayı. Çünkü kaçması gerekliydi. Orada durmaması gerekliydi o saatten sonra. Aynı zamanda o kadar vuruyorlar vuruyorlar. Vurmasalar daha daha yararlıydı. Çünkü e, onlar gelene kadar ben buradaki her şeyi sömüreceğim. Mesela onların meyvelerini yiyorum. Hem paralarını çalıyorum hem barikatlarını alıyorum. Oraya bilerek ben tuzak kurmuştum. Cinia, e, şey, Xinzao, Zinzao, Yinyao daha nasıl okunuyorsa. E, onu engellemek için gayet de etkili oldu. Lux orada onu öldürdü. Belki öldürmese gene ben alırdım ama fark etmiyor. Çok önemli bir şey değil. Orada hop Jinx'i tutuyoruz rahat. O şekilde komboyu yapabilirsin. Yani tam böyle ayarlarsanız daha fazla stun yemiş oluyor. Onu ayarlamanızı tavsiye ederim. Lan yalnız bu oyunda Jhin'in ben ne öyle öldürdüm lan az önce? Oraya bir daha bakıyorum. <laughs> Neyle öldürdüm ben az önce? Bir daha geri de saramıyorum ben kendimden. Adı nedir? Ee, muhtemelen oradaki bombama mı takıldı diyeceğim. Orada bomba falan yoktu. Galiba şey oldu. Nasıl desem. İlk yeteneğim gitmiş olabilir onun kafasına doğru böyle sonradan uçarken. Sonradan bir daha izlerken fark ede şey yaparım. Fark etmiş olurum. <clears throat> Adı nedir? Ee, baba baba.
Stun'ı arda arda atmanızı tavsiye etmiyorum. Böyle biraz daha bekleyip atsanız daha yararlı olur. Direkt ulti açıyorum. Düşünmüyorum bile. Oraya biri kaçar diyorum. Kaçmıyor. Allah'tan sonuncuyu da ben alıyorum. Gidiyorum. Keyfime bakıyorum. üç bir bir gidiyorum. bir dört iken altı beş oldu. Orada en büyük hatayı Xin Zhao yaptı mesela. Şey yapmayacaktı. O yavaşlatmayı yedikten sonra o kadar dibimize girip saldırmayacaktı. Tek başınaydı. Yanlış oynadı orada da Xin Zhao. İki tarafında jungle'ı çok iyi değildi. Xin Zhao'nun bu tarafa doğru geldiğini görüyorduk. Hepsi tamam diye şey dedik. Anladı. Bunlar ejder alıyor. Gene bende kaldı. W'dan dolayı veya E'den dolayı. Geliyor. Şifam ve sıçram var. İkisini Zhao'ya da alıyorum. Güzel güzel takılıyorum. Allah'tan Yasuo geldi kurtardı. Yoksa sıçraya atacaktım. Sıçraya atmadım. Orada onu yememeliydim. <laughs> Onu da alıp üçte üç yapıyorum. Milleti çala çala, Xin Zhao dışındakileri çala çala aldım vallahi, iyi oldu. Bir anda altı iki bire çevirdim. Ancak o Olaf orada ölür. Eminim. Yani evet, öldü de. Ama öl-, öldürdü de, helal olsun. Öldü ama kesin. O da Ahri'nin hatasıydı. Ahri bence sadece kaçsaydı, biraz daha Jinx'e doğru oynayıp yavaş yavaş kaçsaydı muhtemelen Olaf hiçbir şey yapamazdı zaten. Çok fazla üstüne atılma yeteneği olmadığı için, e, en fazla ne yapabilir ki yani. Oyun bol skorlu geçiyor. Daha orada kaçıncı dakikadayız? yedinci dakikadayız. altıncı yedinci dakikadayız ve ona on gidiyoruz. Normalde bu dakikalarda üçe dört, dokuza iki vesaire gibi olur ama on on. Bayağı skor var. Ve zevkli bir oyun bence. Yani tutturmuş, ben tutturduğunu görünce üçüncü yeteneğini attığını da bildiğim için şeyin, Ezreal'ın direkt ikinci yeteneğimi kullanıyorum. Ben direkt ayağa çabuk gidiyorum buna. Çünkü yenilmez de bir şeyi aktif edemezsiniz kolay kolay. Mermi vuruyor ya. Ondan dolayı yenilmesi tavsiye etmiyorum. Belki ne olabilir? Ee, elektrikler olabilir. Bir de ayağa çabuk olabilir. Ayağa çabukla koridorda daha fazla kalmak için ayağa çabuğu tercih ediyorum. Belki eğer yenebileceğiniz net böyle ulan ben bunu zaten dövüyorum diyebileceğiniz bir eşleşme varsa nasıl denir? Elektrik ver girmeniz daha uygun olabilir. Bir anda böyle üstüne atlayıp vurabileceksiniz. Ben rahat rahat barikatlarımı alıyorum. Ezreal'ın ilk yeteneğinden dolayı e, böyle daha rahat şey yapamadığından dolayı. Orada şeyi kaçırmışım gibi gözükebilir ama ben bir şekilde oraya falan gider dedim, gitmedi. Ha, sonuncuyu da değdiriyorum ve öldürüyorum. <laughs> üç tane kaçırıp sonuncuyu değdirdim. En önemlisi de bu zaten. Öldürebilmem. Şansına. O da bir şeydir. <clears throat> Ben az önce ilk, ikinci yeteneğimi bilerek oraya doğru atıyorum ama o adamın sıçrası vesaire yok mu bilmediğim için oraya atıyorum. Ben sıçrasını varsayaraktan hareket ediyordum. Ondan dolayı oraya attım. Ama ne yazık ki oraya kaçmadı. Bunu mu alsam statik mi alsam diye düşünüyorum. Statik alıyorum. Daha etkili olduğunu düşünüyorum ben statiğin. Çünkü hem kulelere hasar veriyor, hem büyü hasarı veriyor, hem de e, çok kişiye birden hasar verebiliyor. Oysa diğer kritik e, adı nedir? Gerçek hasarı vuransa tek kişiye vurabilmiş oluyorsunuz ve Runaan almadığınız sürece veya gene statik almadığınız sürece bence pek mantıklı değil. Özellikle Runaan'la vesaire tavsiye ediyorum veya alan hasarlı vuran yeteneklerinizle. Bu karakterin neredeyse her yeteneği tek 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 vuruyor. Çok da bir anlamı olmuyor. Belki ultisiyle işe yarar mesela, belli bir canın altına indikten sonra gerçek hasar vurduğu için ultisiyle öldürmeniz daha da kolaylaşabilir ancak ben gene de tavsiye etmiyorum. Başkaları ne yapıyor bilmiyorum. Yani <laughs> ben kendime göre oynadığım için. Çay içiyorum, kusura bakmayın. Burada Xin Zhao gene büyük bir hata yapıyor. Tek başına ejdere giriyor. Olaf onu durduramazsa biz onu durduruyoruz. Burada son anda Allah'tan Jax'tan kaçıyorum. O şeyinden, e, üçüncü yeteneğinden. Orada yakalanıyor da şeye. Ne yazık ki Ezreal'a değiyor ikinci yetenek. Hop tutuyorum. Jinx beni öldürmüş oluyor. Muhtemelen Lux da ölmüş olacak. Garen burada değildi ama. Eğer e, Lux, evet, Lux takip ederse ölmüş olacak diyecektim ki öldü. Sadece Ahri de ejderi alamaz. Muhtemelen alamaz değil mi? Ben görmüyorum şu an, orayı göstermem lazım ama alabileceğini sanmıyorum. Vallahi helal olsun Lux'a. Onu da, onu da öldürdü vallahi. Helal olsun. Lux çok iyi oynadı. Lux biliyor bu oyunu. Açık söyleyeyim. Sen bizimkilerin adı nedir? <clears throat> Dörtte üçünde ben varım. Bir sebepten ötürü aşağı indiriyorum orada. <laughs> Saate falan bakıyordum. Neredeydim ben? Başka bir yerdeydim işte. Evimde böyle rahat oynadığım bir yerde değildi. Gidecektim ama gene de videoyu çekeyim dedim. Sonuçta boştayım, niye yapmayayım? Yer o yer yer o, o zamanlar çekeceğim, çekeceğimdir, çekeceğimdir videoları. O zamanlar yani böyle e, şey yerlerdeyken, nasıl desem, dereceli rahat olmayacağım yerlerde değilsem, rahat değilsem bir yerde ya da düzgün konuşamadım pek ama rahat olacağım bir yerde değilsem dereceli oynayacağımı pek sanmıyorum. Normal atarım. O sırada A D C denk geldi. A D C oynadım. Burada çok güzel tutturuyorum. İkinci de sıçra atıyor. Ben sıçrayı mesela öngöremedim. Daha ikisine vurayım diyorum. O da olmuyor. Belki belli bir seviye canı azalır. Atlarsa direkt ölür. Sıçrasını işaretliyorum. Normalde ilk şeyde de işaretlemem lazımdı. Koridorda attığı sıçra zamanında.
Yasuo güzel duvar açıyor belli. Çok iyi bir duvar açıyor. Çünkü orada minyonları ittirmesini engelliyor. Ben ileride kalıyorum. Son anda ben de sıçramı kaybediyorum. Kötü yapmış oluyorum. Üstüne üstlük yakalanıyorum. Ölmezsem iyi, öldürüyorum aksine. Güzel. Şey de ileride kalıyor ama Ahri de ileride kalmış. Ondan dolayı öldürüyorum. Yanlış oynamış Ahri. <clears throat> Bayağı şey oluyor. Bu anlatım şeklinde adı nedir? Pek heyecanlanamıyorum. O sebeple kusura bakmayın. Sonuçta oyunu sonradan oynadığım için ee, oyunu sonradan oynadığım için daha doğrusu oyunu önceden oynadığım için, az önce mesaj geldi, kusura bakmayın. Oyunu önceden oynadığım için pek bir heyecanım olmuyor. Belki o, e, u falan yapabilirdim ama bu şekilde ancak yapabiliyorum. O sebeple kusuruma bakmayın. Yine ben çok heyecanlanan biri değildim ama yapacak bir şey yok. Güzel ulti atıyor ve ölüyorum. <clears throat> Şu an koruyucuya mı gitsem yoksa başka bir şey mi bulsam vesaire diye düşünüyorum. Ya da zırha mı gitsem gibisinden düşünüyorum. Ee, ne bileyim. Ne alsam diye düşünüyorum şu an ve bunları izliyorum. Gene ölüyorlar teker teker. Olaf sayesinde öldü Lux'ta ne yazık ki. Karşı taraf Olaf sayesinde bir şans olduğunu düşünüyor. yirmi beşe yirmi beş gidiyoruz. yirmi beş kill'in on sekizinde ben varım. Yani baya kötü. Muhtemelen iki bin dört yüz elliyi alacağım direkt. <laughs> Param varken alayım kafasında. Direkt bitirmişim zaten. Ne alacağımı bulamadığım için. Belki şey alabilirdim. Kritiği yüzde yüze çekip o hmm, adı nedir? Dediğim <laughs> gerçek hasar eşyasını alabilirdim. Ultimi açmam lazım. Hop ikide iki. Güzel. Şeyin hatasıydı. Jinx'in hatasıydı. Benim ilk yeteneğimi hesaplamadı. Ki kolay kolay da hesaplanabileceğini düşünmüyorum ya. Ben de olsam ben de o şekilde öldürdüm de gene de geri kaçmalıydı. Ben topa doğru çıkarım, çıkayım derken, böyle totem motem atayım derken karşımıza ikisini daha çıkıyor. Ve bir tane daha vurup onu da öldürüyoruz. Karakter kasıldığı zaman çok güçlü oluyor ya. Bu karakter. Gerçek manada. Ben buna can çalma almıyorum genellikle bot dışında. Can çalma botu dışında. O sebeple can yenilemesi az oluyor. Ama kritik vuruşu vesaire çok fazla olduğu için zaten bol bol can yeniliyor. Bir de böyle vur kaç, vur kaç hıza göre söyleyeceğim yani. Vur kaç, vur kaç değil de vur kaç, vur kaç gibi olduğu için bunun kayıt sistemi e, pek de can çalmaya ihtiyaç olmuyor. Az bir can çalma da yeter. Direkt sıçrama atıyorum. Eğer ben orada stun yeseydim muhtemelen ölmüş olurdum. Ulti açar mıyım? Açmam muhtemelen. Bak Jinx'in yaptığı büyük yanlış. Adam benim üçüncü yeteneğimi yememek için az önce sıçra attı. Ben bunu görmemiştim. E şimdi ne oldu yani? Hop bak bir tane vurdum şimdi ben. Ne oldu yani? Bir tane daha vurdum. Adamları ben böyle dürte dürte yok ettim. Ha.
Burada da ultiyi kapatmam lazım. Hadi gitmem <laughs> lazım. Hı. Ultileri kapatırken geç kapatıyormuşum, onu fark ettim. Öldü o Jinx. Sıçram olsa öldürürdüm muhtemelen ya. Daha erken atar da bilirdim şeyi. Hmm, adı nedir? İkinci yeteneğimi Ezreal'a. Bizimkiler orada ejderle uğraşıyor. Ben kuleyi almaya gidiyorum. Çünkü Jax da alttan kule almaya geliyor. Bizim minyonlarımız da var. Ondan dolayı kule almaya gidiyorum. Oraya bilerek üçüncü yetenekten bırakıyorum. Çünkü biri gelirse hızlı hızlı oynayayım üstüme atlayayım derse Xin Zhao gibi ona denk gelsin diye. Ona bassın da yavaşlasın vesaire diye. Veya bu şekilde e, yemlemek için. Ondan sonra minyonları engellemek için vesaire atılan bir şey. Mesela üçüncü yeteneği özellikle koridorda bazen böyle arka arkaya veya üst üste dizip şey yapabilirsiniz. Direkt minyon dalgasını ittirebilirsiniz. Onu da kesinlikle tavsiye ediyorum öyle oynamanızı. İttirme gücünüz olmuş oluyor. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Neyse ki o ayağı çabuk beni bayağı kurtarıyor Jax'tan ya. İki defa Jax'tan, Jax'ın sersemletmesinden kurtardı beni. Helal olsun. Bu sebeple ayağı çabuğu daha fazla tavsiye ediyorum. <laughs> Koruyucuyu bitirmek için gidiyorum. Çünkü yani çok da bir ihtiyacım yok ama ölürsem çok kötü olur diye düşünüyorum. Ahri'den dolayı ve Jax'tan dolayı e, civalı kuşak alıyorum. Yoksa muhtemelen Zhonya alırdım. Ancak ikisinin de sersemletmesi falan kötü oluyor. <clears throat> Gene burayı ittiriyorum ben. Buna nefes aldırmamak istiyorum ben karşı tarafa. Zaten bir önemi yok. Yalnız gene de az vurmuyor. Bir iki defa vursa böyle iyi canımı yakar o Ezreal. Karşı taraf almasın diye alıyorum bunları. Yani ben zaten full item. Gerek yok. bin yedi yüzde param var ekstradan ama gene de şey yapıyorum. Lan daha düzgün atmalıymışım. Direkt öldürüyorum falan ama yani daha düzgün atsaymışım sıçramı kaybetmezmişim. Burada ulti açmam lazım benim. İyi ulti açmam lazım da açtım ama çok da gerek yokmuş. Ben bizimkileri çok fark etmedim. Minimap'ten de çok görmüyorum. Minimap'e de çok bakabilen biri değilim. <laughs> Ama çok şey değil, anladır. Yani bakarım da normalde. Bizimkilerin o kadar geleceğini tahmin etmedim yani. Bir de kaçar dedim. İyi ki de atmışım yani. İzlerken bile, tekrardan izlerken bile atmalıydım diyorsam bence doğru olanı yapmışım demektir. Lan bana değmedi şansına. Lan öldüremedim mi onu ben? Tüh. Q'yu atsaydım ölüyordu yani ilk yeteneği. Jax beni gelip engelledi. Allah'tan bir milimle kaçmışım. Bir milimle. Koruyucum devreye giriyor muhtemelen.
Sıçram vesaire yok ama Yasuo burada çok güzel oynuyor. Yani orada Jax'ı kesiyoruz. Ölürüm deyip çıkıyorum ben. Zaten her şeyim yerinde. İlk yeteneği, ikinci yeteneği attık. Tutarsa diye. Baya ben şansımı zorluyorum. Hani geri dönmek gibi bir sebebim yok ki. Eşyam yok vesaire. Ondan dolayı hiç şey değilim. Geri dönme <laughs> taraftarı değilim. Biraz canımı yenilesem yeter diyorum. Ki bence mantıklı yani, geri dönmenin bir anlamı yok. Burada benim ulti açmam lazım. Açtım. Daha erken açmam lazımdı ama gene de olsun. Hop, öldürdüm. Bura güzelmiş. Buraları fragmana koyacağım bu tarz şeyleri. İyi. Oyun da burada bitiyor muhtemelen. Yani minyonlar gelince bitmiş olacak. Herkes ölmüş sonuçta. Millet ne yazıyor ediyor ona bir bakayım diyorum. Güzel. Bir oyun daha kazandık. Normal bir oyundu bu. Dereceli değil. Zaten oyun sonunda görmüş oluyorsunuz. Dereceli mi normal mi vesaire mi diye. Onun için çok da belirtmeme gerek yok ama olsun gene de. M V P seçiyorum galiba bu oyunda. Çünkü tüm hasarı vesaire ben veriyorum. Killleri ben alıyorum. Ama gene de hepsi on olarak ediyordu Olaf dışında. Bayağı gördüğünüz üzere. on dokuz dört sekiz gidiyorum. Güzel. Hasar da otuz dokuz bin. O da güzel. Her neyse, videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim. Kendinize iyi bakın.